Yeah, 2021 Bursa. Sen ölmek için çok gençsin ama ben öldürmek için doğmuşum. Benim semtimde elit insanlar yumruklarıyla konuşur. Sokağa çıkarız it köpekle vuruşup. Sadece doğru insanlar doğru yerde para konuşur. Anlaşılmaz bir dünya bu, inanamazsın, her metrekaresinde düşman. Ağır basar yanımdan geçen vasıtalar yeterince hızlılar. Ahlak yan basar, sosyal medyada çıkan hokkabazlar. Yalnız değiller bu dünyada, şanslılar. Bu dünya kafire cennet, mümine zindandır. İnandır bir ruhu temizlikte başaramayacağına inanmaz, yalandır. Son kalandır, cennet için çabalayandır. Bir batak gibi biz de saplanmışız, çıkamayız çünkü çıkmak için çabalamayız. Anlatmak istenen bir şey yok ki halkım anlasın. Basın tarladaki tüm paraları asın. Hakkım olan bir arpaydı, ben gözü elmaya diktim. Ektiğimi biçtim. Tek değildim ama yenildim. Zaman zaman korku basar, içimdeki çaresizlik büyür. Bir volkan gibi. Gece uyanırım 2-3 gibi, çaresiz ellerim çaresiz yüzümde. Duvarlara bakarım, sonra hiçbir şey olmamış gibi sırtımı döner yatarım. Yeah.